Herkese merhaba. NBA Sınırsız Fantezi'nin 25. bölümüne hoş geldiniz. Şimdi sorabilirsiniz diye bu sakal bıyık ne, nasıl bir esprinin alt planını yaptı. Şafak'ın da şu an haberi yok bu espriden. Şafak'ın bizim Challenger Ligimizde takım hakkında doğru kararları vermesini beklemekten yaşlandım. Şu takımı kısaca bir anlat. 27 maç 14 üçlük var.
Kardeşim benim hayat mottomu biliyorsun. Hayatta bazı şeyler için hiç acelem yoktur. Evet, bazen geç oluyor ama şu ana kadar takımıma bakıyorum mesela, haksız çıktığım bir şey yok. Yani Jarrett Allen için dalga geçildi. YouTube yorumlara Aykut Aykut denen abi bunların hepsi var bu oyun içerisinde.
Abi adam Mobley sakatlandı ya. Gözünü seveyim yapma ya.
Yani o sakatlandı, bu bilmem ne oldu değil. Her şeyi bekleyeceksin. Aykut denen müptezel işte top 40 mı top 50 mi falan yazdı. Ne bileyim, Kelly Oubre'yi atmadım diye rezil rüsva edildim.
Mitchell Robinson'la kıyasladı.
Sonra o da toparladı, toparlayacak bence.
Ama hepsi dönemin şartları değerlendirmeli. Paul George doping cezası almış, sen diyorsun haklı çıktı. <laughs> Ya.
Abi Paul George son 3 senede ya depresyondan sahaya çıkamamış, ya fiziksel bir mevzudan, ya bir şeyden. Gene bir şey olacağını tahmin ediyordum zaten. İlla yani şeyden, dopingden demem mi lazımdı?
Bir şey olacağını tahmin ediyordum.
Yani hani neden <laughs> oynamayacaklarının sebebini de mi söylemem lazımdı? Bilseydim onu da söylerdim yani. Şimdi ama bu şakanın temel sebebi benim Jayson Tatum ve Kyrie Irving seçleyip onları beklemem. Hem de playoff potasının dışında olduğum halde.
Ve bu... Aynen.
Bu saatten sonra kimseye yar etmem <laughs> bu ikiliyi.
Yani sen bu sene playoff dışı kalma uğruna Tatum ve Irving'in döneceği bahsini aldın.
Gerekirse aynen öyle.
Seni dönerlerse tebrik edeceğim. Fahri şampiyon da ilan edeceğim.
Yani Nasrettin Hoca gibi göl maya tutar mı dedin sen. Ben de ya tutarsa dedim.
Aynen. Yani herkesin oyun anlayışı farklı sonuçta.
Aynen öyle. Ben bu sene bu risk, yani 20 dolarlık bir risk almak istedim. Yani hayatta kaybedeceğim en fazla şey burada.
20 dolarlık bir kumarım olsun.
Evet, 20 dolardı. O da bu deneyim için feda olsun. Yani en fazla kardeşlerime gidecek yani. O yüzden çok problem olmadı benim açımdan bunu yapmak.
Eyvallah.
Ama Gandalf şeyiyle kostümüyle başlayıp yaşlı dede gibi bitirmen, evet, beklemiyordum bu şakayı.
Açılışta aklıma geldi yani. Şimdi son olarak playoff yapıyor musun yapmıyor musun? Son 4 hafta açık direkt sözü ver.
Yannis dönüyor mu dönmüyor mu? Bana söyle, ben de sana cevap vereyim.
Dönmüyor. Şu anki kadronla.
Yani eğer bir hafta 10 gün içerisinde dönerse geliyorum.
Tamam. Dönmezse gelmiyorsun.
Artık Giannis'te dönmezsem direniyorum şu anda ama 5-4 5-4'te kazanan, yani o farkı kapatamam. Benim böyle bir 7'li falan bir galibiyete ihtiyacım var.
Olsun, bir gümüşün bir bronzun var. Daha Podyum yapamayanlar utansın. Hiç sıkıntı yok.
Daha bu lig çok su kaldırır.
Ay.
Dediğin gibi en azından biz arkaya dönüp baktığımızda bir finalimiz, bir yarı finalimizden üçüncülüğümüz var. Hani hiç oralara gelemeyen arkadaşların sesi bu sene çok çıktı.
Çok çok.
Neyse, kazanan haklıdır diyelim.
Aynen öyle. Bugün şöyle bir formatımız var. Malum All Star. Takip ediyor musun? Ben bir üçlüyü onda özetini izledim.
Yok, ben gece şeydim, izledim.
Çok güzel bir üçlük yarışması olmuş. Smaç yarışması yine konuşmaya gerek yok.
Üçlü çok iyiydi.
Birkaç oyuncu düşmüş falan.
Ya smaç yarışmasında ya bak ben hayatımda ilk kez yanlışlıkla smaç yapan adam gördüm.
Jaxson Hayes'in yaptığını mı diyorsun? O ne ki öyle?
Abi yanlışlıkla yaptı.
Ali Konovic diyor maçta yapsa replay'e gösterilmez. <laughs> Gerçekten öyle mi?
Doğru söylüyor. Yani ben şeyden izliyordum, League Pass'ten izliyordum. Ali Konovic anlatırken ne dedi bilmiyorum ama yani Vince Carter'a şey demiş. Jordan'ın smacını yapacağım işte çizgiye basacağım diye. <laughs> Çizgiden yani bir metre içeriden bastı, dümdüz bir smaç.
Çok kötü.
Saçma sapan en son işte bir tane finaldeki hani asıl hak eden kazanamadı. Finalde çocuk smacı yapamadı 50 defa. Kuralları bilmiyor herif.
He, bacak arası atmayı mı diyorsun?
Süren aynen dur. Panyadan alıp şey yapıyordu ya. Bacak arası atıp panyadan alıp yapıyordu.
Bacak arası şey mi? Sol eliyle atıyordu. Orlando'lu çocuk değil mi işte?
Aynen işte finaldeki smacı.
Aynen.
Çocuk kuralı bilmiyor abi finalde.
Aynen. Aynen.
Yani süre bittikten sonra bir hakkı daha var. Süre bitiyor diye dandik bir smaç yaptı. Gitti şampiyonluğu kaybetti.
Ha, döndü bir tane reverse bastı durduğu yerde. Aynen.
Evet. Abi yani olacak gibi değil ya.
Standing yani aynen. Aynen.
Olacak gibi değil.
25. bölümümüzdeyiz. Bu sefer aramız çok uzun sürmedi.
Evet.
10 gün falan sürdü tahminim.
Hı hı.
Çok güzel yorumlar geldi. Çok güzel etkileşimler aldık. Etkileşimlerin, yorumların devamını bekliyoruz. Bugün de şöyle bir formatımız var. NBA kendi Doğu ve Batı All-Star'larımızı yaptık. Hiç haberimiz yok birbirimizden. Fantasy All-Star'ları ve bunları average stat başı kendi oynadıkları maçla çarpıp total ranklerini karşılaştıracağız.
Hı hı.
West'le West'le, East'le East'i. Bakalım kimler kazanacak Şafak'la takımlarımızdan.
Hı hı.
Devamında da tam tamına 41 tane Silly Season Winner vereceğiz. 41 tane Silly Season Winner. Sakın kaçırmayın.
Bir maşallahınızı alırız.
Maşallahınızı alırız. Sakın kaçırmayın 41 Silly Season Winner'ı.
All-Star için de şunu söyleyelim, All-Star takımlarımız için. Biz normal gerçek hayatta zaten hani Kaan Kural'dan, Murat Murathanoğlu'ndan dinliyorsunuz kim All-Star olması lazım diye. Biz burada fantezi All-Star'ını düşün.
Aynen.
Yani fantezide bu sezonun şu ana kadar en yararlı işte 5 tane kendi pozisyonunda 2 guard, 2 forvet, bir pivot, 6 tane utilities ve 2 tane de bench olmak üzere bu konsepte fantezi dünyasındaki
6 tane. 2 tane de bench. Ya 2 tane bench değil. 12 tane oyuncu seçtiğimiz için bir tane bench yani. 12 oyuncu var şu an. 13 oyunculuk normal fantasy setup'ımız değil.
ha ben
Sen 13 oyuncu mu seçtin?
Ha, aynen pardon.
12 seçtik.
Aynen. Ondan sonra seçtiğimiz bir tane oyuncu için şey denmesin bize.
Tamam.
Lan bu adam All-Star olur mu değil.
Tabii.
Fantasy All-Star için söylüyoruz.
Fantezi All-Star ve takımları kapıştıracağımız için ona göre de seçimler yapmış olabiliriz ama bence bunların hepsi bir Fantezi All-Star bu sezon üzerinde.
Aynen. Ben şey yapmadım. Hani matchup kazanma mantığıyla yapmadım. Doğu'nun Fantasy All-Star'ları, Batı'nın Fantasy All-Star'ları şeklinde yaptım.
Ben biraz öyle de yaptım.
Sen yaparsın.
<laughs> Şimdi sen başla, West'ini say. Zaten 8-9 oyuncu aynıdır muhtemelen.
West'i yani SGA, Doncic, Wemby, Kawhi, Jokic aynıdır.
Aynen.
Bu da yani şey iki guard, iki forvet, bir pivot şeklinde.
Öyle hızlı sayma kanka, baştan say baştan. Yazdığın sırayla say.
Tamam.
Aynen.
SGA abi bir de.
Tamam.
Doncic'i aldım.
2 3 4 5 aynı.
Wemby'yi aldım. Kawhi'yi aldım. Jokic'i aldım. Trey Murphy, Kevin Durant,
6 aynı. 7 aynı.
Jamal Murray, Stephen Curry, <laughs> Anthony Edwards,
8 aynı. 9 aynı. 10 aynı.
Alpi,
Almadım. 11 12 almadım.
Avdija.
Tamam.
Senle son iki farklı olan ne?
Onlar zaten belirleyecek matchup'ı.
Aynen.
<laughs> Gobert'le Holmgren. Dedim bu kesin Avdi alır.
Ahlaksız adam.
Bu kesin Avdi alır dedim. Ben turnover az oyuncu alayım dedim. <laughs> İki tane.
Ahlaksız, <laughs> ahlaksız adam.
O zaman şimdi sadece Gobert'le Holmgren'le senin ikili karşılaşsa yeterli olacak. <laughs> Şimdi o zaman biz gene baştan söyleyelim. FG %51.4 benim.
49.9 benim.
1-0 öndeyim.
Son iki tanesiyle öne geçtim muhtemelen burada da.
Aynen. FT %82.7 benim.
83.4 1-1 oldu.
1-1. Üçlükte de muhtemelen sen yani. Üçlüm 1332.2. 2-1 öndesin.
1491.8.
Benim turnover kazanmak için diğer statlarımı patlattık. <laughs> Benim sayı 13.754.4.
Sayı 15.668.
Tabii Avdiye ile şey farkı. Alperen farkı.
Yani
3-1 oldu değil mi?
aynen 3-1 ben sayıyorum.
Oğlum kaybettim ya. Benim rebound 3912.1.
4, 4040.
Hayır lan. Değildir oğlum senin fazla.
Oğlum Alperen'le Avdi'ye da şey alıyor ki.
Aa, Alperen'de şey var. Oğlum ben
Alperen zaten <laughs>
Kanka ya çok büyük hata yaptım ya.
devam et devam et güzel oldu.
Neden oldu? Bak 10 oyuncuyu ben de yakınız aynıyızdır dedim.
Aynen.
Ya turnover'ı patlasana ya. <laughs> Alsın alsın, güzel oldu. <laughs> 4 şu an rebound da sen, asist de sende.
Asist 3300 küsür.
2681. Yenildik.
3386.
Steal 636.4.
630
Kaç? Steal 630 mu?
5-2. 630.4 benim.
Ha tamam. Blok 532.4 bendedir.
440.
5-3. Turnover da bendedir. 1363.6.
1690. 5-4 kazandım.
5-4. <laughs> Tebrikler. West'te sen finale çıktın. Şimdi bu takım final oynayacak, senin West takımın.
Ha okey.
Tamam.
Tamam.
East.
Sen başla bu kez.
Maxey.
Ben aynıları sayayım. Aynen.
Donovan Mitchell.
Aynen.
Harden.
Aynen.
Tüm sezonu West'te geçirdi ama yani All-Star açıklandığında East'teydi. O yüzden East.
Evet.
Jalen Johnson.
Evet. Evet.
Scottie Barnes.
Evet.
Cade Cunningham.
Cunningham yes.
Burada ne oldu biliyor musun?
Yes.
Cade Cunningham'ı da aldım, dedim Doğu'da FG yok. <laughs> Ben full FG panta gittim sonra.
Ben Cade'i son anda ekledim ben.
Tam burada fark ettim. Doğu'da asla FG yok.
Son anda ekledim.
Öyle mi? Cade Cunningham 6.
Aynen.
Michael Porter.
Evet.
Karl-Anthony Towns.
Evet.
Derrick White.
<laughs> Evet.
Jaylen Brown.
Oğlum bir tane ha yok bende.
Ha tamam. Jalen Brunson.
Bir tane daha Jaylen Brown'dan sonra kim var?
Jalen Brunson.
Brunson bende var mı? Yok, Brunson da yok.
Mikal Bridges.
Var.
Tamam. İki adamımız Brunson'la Brown farklı. Sen de Brunson'la Brown yerine kim var?
Bende Sar'la Duren var.
Bak şimdi sen benim yaptığımı denemiştin ama hacimlerimi kaybettin acaba. <laughs> FG %47 kazandın.
40, aynen 48.
FT 84.2 kazandın muhtemelen.
Kaybettim. Yok.
Kaç senin kaç?
82.7.
Tamam. 3 point 1477.3.
1375 sende.
14.142.5.
13.646 sende.
3789.8.
3353 sende.
3534.6.
Ha, pardon, rebound bendeymiş ya. 4440 benim.
Tamam.
Asiste karıştırdım.
Oğlum Duren'la Sarr var.
Ne oldu lan şimdi?
Şu an kaç oldu?
3-2 oldu.
3-2 oldu.
3-2 şu anda asistteyiz.
Ben öndeyim. Asist 3534.6.
Sen öndesin. 3000, 3000 kaç seninki?
3534.6.
Sen kazandın. 3350 benim.
Steal 752.9.
801 benim.
801 mi?
Hı.
Tamam. Normal. Blok 404.9. Bu da sende muhtemelen.
Aynen. 507.
Kaç kaç şu an?
4-4 şu anda.
Ciddi misin ya? Kaybettik lan. Jaylen Brown'u var.
Söyle.
1611.6 turnover.
1573.
Vallahi kaybettik, 2'de 0.
İki tane 5-4'le kazandım.
İşte. Şimdi ne diyoruz? Turnover abi. Bak.
Hinlik yapma diyoruz. Hinlik yapma diyoruz.
Bak ne diyor? Hinlik yapanın döner dolaşır. <laughs> Kendine yapar.
Ayağına ayağına bulaşır.
Yok, sence cidden Duren Brown'dan daha mı büyük All-Star? Bu sene fantezide.
Yani hem şimdi biz seninle bu şey konuşurken average'da hani average'ların totalini hesaplayalım. Hani
Tabii total önemli, average de önemli ama tabii fantezi totalle kazanılır.
evet. Evet hani yani onu düşündüğüm zaman ya daha az zarar verdi durum bence şu an takımlara.
Zaten rank'i de daha yüksek. O yüzden rank'i daha yüksek zaten.
Evet.
He.
Evet yani Jaylen Brown belki çok daha fazla fayda kazandırdı belli başlı kategorilerde çok belli başlı bir süre.
Hı hı.
Ama Duren uzun vadede çok şey yaptı.
Tabii.
Yani Daha istikrarlı bir katkı sağladı diyebilirim. O yüzden Duren'ı seçtim ben.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bir de Brunson'ı seçmedin, şeyi seçtin. Alex Sarr'ı.
Alex Sarr'ı seçtim. Alex Sarr'ı sezon başlangıcından seçtim.
Alex Sarr tabii. Aynen. Ve bak blok kazandırdı sana.
Evet.
Güzel.
Evet.
2-5-4 güzel. Tebrik ederim.
Evet.
Tebrik ederim dostum.
Eyvallah abi.
Şimdi finali oynatalım. Sen oynat.
Bir saniye Nix. Gel buraya kızım. <laughs> Köpek bende de oyun oynaması isteği tuttu. Gel. Söyle abi, pardon bir şey dedim.
Finali yaptır.
Ne yaptı?
Finali yaptır. Söyle bize kazananı.
Ha, ikisi de bende değil mi?
Aynen, ikisi sen de aynen.
Abi FG'yi West kazanıyor. FT'yi West kazanıyor. Üçlüyü West kazanıyor. Sayıyı West kazanıyor. Rebound'ı East. East'i West. Aynen ne oldu? 5-2, 5-1 mi oldu?
5-2 oldu. Rebound'u kim?
Rebound'ı East kazanıyor.
4-1 oldu.
Şu ana kadar rebound sadece East, East sadece rebound'ı aldı.
Tamam. 4-1 oldu. Asist.
Asist Batı,
5-1.
steal block Doğu 5-3, turnover'da Doğu 5-4.
5-3. Turnover'da da 5-4.
Batı kazandı 5-4.
Batı kazandı. Yani senin Batı All-Star'ın şampiyon.
Aynen. Benim Batı All-Star'larım kazandı abi. Orada Alpi ve şey hamlesiyle, Avdi hamlesiyle
<laughs> Şimdi buradan şeye varabilir miyiz? Turnover fantezicinin elinin kiridir.
bakmayacaksın. Çünkü tüm bu 4 tane takımlar arasında en fazla turnover benim Batı'da.
Bak ay.
Ve 5-4 o kazandı.
Aynen bak, Batı'da turnover kazanayım derken matchup'ı kaybettik.
Aynen. Aynen tam olarak öyle.
Aynen öyle. Şimdi Miko demişken Sevgililer Günü'nde bir Instagram stories paylaştın. Köpekle.
Sen bak benim özel hayatımı çok gündeme getirmeye başladın.
Takipçilerimize soruyorum. Kadın takipçimiz var bilmiyorum. %99 orada 9 erkek de en son. Gerçek. Gerçekten bu. <laughs>
O yüzden işte burada gündeme getirmek istemiyorum özel hayatımı. Böyle bir %10 kadın izleyicimiz olsaydı.
Sevgililer Günü'nde köpeğine My Only Valentine diye story paylaşan erkek bal olsa yenir mi? <laughs> Size bu soruyu soruyorum. <laughs> Yorumlarda bekliyorum.
Yanlış kitleye soruyorsun.
<laughs> Yorumlarda bekliyorum. Evet dostum. Sonra geçelim mi Silly Season'a?
Gelirim 41 tane dedim, ben de heyecanlandım.
41 tane. 41 tane Silly Season. Bir tane Buy Low söyle hadi geçmeden. Sevabına.
Sevabına Baylova. Sen bu bana çok sürprizler yapmaya başladın yayınlarda da.
Bir tane hemen, bir tane, bir tane.
Aa, şu anda Baylov kim diyebiliriz ya?
Benim baktığım adamlardan birini gördüm mesela.
Kim?
Yazdıklarımda. Ha?
Kim?
Bence Scottie Barnes biraz buy low'a kayıyor.
Yok be, total şeyinde katkısında.
Stoksu mutoksu yapıyor da yani o bir ay önceki bir buçuk önceki para yetmeyebilir şu an. Ama tekrar oraya çıkabilme ihtimali var.
Yani evet, öyle düşünürsen buy low dersin tabii. Jaylen Brown diyebilirsin.
Derrick White sonra bir buy low bence. Derrick White bir buy low hala.
Derrick White, Jaylen Brown diyebilirsin.
Geçen. Aynen öyle. Jaylen Brown da kesinlikle bence buy low.
Jaylen Brown buy low benim aklıma gelen.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani Chet'e artık buy low demiyorum.
Curry buy low ki Curry buy low.
Çünkü ya şimdi Curry'de de biliyorsun seninle takıştık zaten.
Steph Curry buy low. Curry'i aldım yeni.
Senle Onat ben bu sene ne desem ha ho dediğinizden. Ben Curry'nin yani Jimmy Butler gidip Porzingis geldikten sonra Porzingis'in de sahaya çıkma sıklığına bağlı olarak Curry'nin de sahaya çıkma sıklığı etkilenecek diye düşünüyorum.
Otur. Ha. Buy low demezsin o zaman.
Çünkü Curry'nin artık yani 30 36 yaşında hani eskisi gibi play-in'den gireyim de playoff'a belki bir şeyler yaparım motivasyonu olmadığını düşünüyorum açıkçası.
Anladım.
Öyle söyleyeyim. O yüzden hani ederi derim, buy low demem.
Anladım. O zaman şimdi böyle 3-4 tane isim verdik. Bir tanesine uyuşamadık.
Hı hı.
Şimdi 41 tane Silly Season Winner'a geçelim. Bakalım 41'inde de uyuşabilecek miyiz? Silly Season son 2-3 sezondur çok önemli olmaya başladı fantezide. Özellikle takip et...
İstiyorsan bir tanımla bilmeyen izleyicilerimiz için Silly Season.
Yani artık fantezide özellikle bazı takımların direkt tanking'e başladı. Bazı takımların rotasyonunu arttırdığı dönemlerde birkaç sezonun başına süre almayan oyuncu süre alıp haddinden fazla fantezi etkisi yapabiliyor.
Hı hı.
Ve bu Silly Season denen dönemi fantezi takımlarına kazandırabiliyor.
Silly Season aslında FA madenciliği diyebiliriz. Şu an başladı.
Aynen öyle.
Yani yerden madencilik şu an başladı.
Aynen öyle. Mesela geçen sezon bir Wembanyama'nın sakatlandığı bir takımla şampiyon olmam tamamıyla Silly Season takibimle alakalıydı.
Aynen.
Grimes ve Adem Bona isimleriyle şampiyonluğa yürümüştüm. Şimdi bu dönem çok önemli ve 41 tane ad adayı var. Bunlardan çoğu 12'li takımlarda yerdedir. 10'da 41'de yerde olma ihtimali çok yüksek. 14-16'da doğal olarak yerde olma ihtimali azalır.
Hı hı.
Şimdi başlıyorum. Kyle Filipowski 6 ligimde de vardı en başta.
Bence belki bir saniye, çok özür dilerim.
Hı. Buyur. Buyur. Hı.
Filipowski'de şöyle bir durum var abi.
Hı.
Markkanen'in oynamadığı her zaman zaten potansiyel bir adaydı.
Aynen. Hı.
Yani Silly Season'ın en normal sezona yansıyanlarından bir tanesi diyebiliriz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Önceden stashlenmesi gereken biriydi. Ben kendi adıma stashledim.
Aynen.
6'da 6 stashledim. Ama sonra bir ara bir dönemi oldu.
Hı hı.
4 sayı 2 rebound, 4 sayı 4 rebound. O ara 4 tane de attım.
Aynen.
Şu an 2 tane kaldı. O 4 tane de gitti.
Aynen.
Filipowski kesin. Utah'tan devam edelim. Isaiah Collier, Ace Bailey ve Sensabaugh.
Ben Collier de aynı Filipowski gibi daha önceden stashlenmesi gereken, özellikle eğer FG ile çok probleminiz yoksa, asiste ihtiyacınız varsa, ki benim şu anki takımıma çok uyuyor.
Tabii. Aynen. Kesinlikle. Tabii.
Ben onu da yerden aldım. Collier'i de yerden aldım.
Aynen öyle.
O da özellikle şu an yani mesela asist yapan oyuncu bulmak mesele.
Hı hı. Çok çok. Hı hı.
İşte her maç böyle 8-9 asist, 7-8 asist yapacak oyuncu bulmak mesele.
22 asist yaptı.
<laughs> 22 asist ya.
22 asist yaptı aynen. Hani Collier'in tabii ki zarar verdiği kategoriler var. Ama ligin bu aşamasında mesela şimdi şu Utah'ta şöyle bir durum da var. Seneye niye yatırım yaptı Utah? Jaren Jackson Jr. da yatırmaya başladı zaten, kapattı.
Yatır. Kapattı.
Niye yaptı bunu? Çünkü Keyonte George'un bu seneki performansından çok etkilendiler.
Tabii.
Şimdi ben diyorum ki acaba Keyonte George'u da kapatır mı seneye ne olur ne olmaz diye.
İnşallah kapatmaz.
Collier daha da değerli hale gelir böyle bir durumda.
Aynen öyle.
Kapatacağından değil, o da genç oyuncu da hani mantık olarak söylüyorum, bu deneyincinin ne yapacağı belli olmaz.
Tabii. Aynen öyle. Ben Bailey ve Sensabaugh için bu diğer ikisi kadar yüksek değilim ama bunlar da 12 takımda ikisini de almam. Ama 14, 16'da, 18'de, 20'de alırsın bence. Bunları da kesinlikle.
Yani bence mesela takımımıza ya Sensabaugh ya Filipowski'yi alın.
Ha.
Çünkü biri performans verirken diğeri o kadar veremiyor.
Tabii. O da mümkün çünkü bir tane top var.
Evet.
<laughs> Diğeri center rotasyonu boşalan Pacers'tan Jay Huff. Benim tüm liglerimde yerdeydi. Tüm liglerinde alındı. Tüm liglerinde tekrar yere gitti. Şu an tüm liglerinde yine gene alındı.
Hı. Orada şöyle bir şey var.
Hı hı.
Rotasyondan bağımsız Jay Huff'ın Rick Carlisle'la bir meselesi vardı. Kuvvetle muhtemel. Onu çözdüğü sürece tekrardan o bir ara çünkü top 30, top 40'lara falan gelmişti Jay Huff.
Aynen öyle. Hı.
Gene sezonun steal'lerinden biri olabilir.
Kesinlikle mümkün. Direkt blok kazanabiliyor. Üçlük de atabiliyor. İyi de şut soktuğu dönemler sayı bile bayağı iyi katkısı alıyor.
Aynen.
Şimdi Kevin Porter Jr. muhtemelen çok fazla yere düşmemişti ama sakatlığı boyunca 3 haftalık bir yaklaşık süren sakatlığı süresince benim liglerimin yarısı da yere atıldı. Ve burada aldım.
Hı hı.
Ve kesinlikle Silly Season winner olacak. Son 2 haftalık zaten performansı top 15, top 10 yanlış hatırlamıyorsam. Kevin Porter Jr. eğer yerdeyse sanmıyorum yerde olacağını ama kesinlikle şu ana kadar saydığımız 6 isimden ilk alacağınız bu olsun.
Ama bulma ihtimali de en az olan budur muhtemelen.
Aynen öyle. Cardwell, Maxim Raynaud, Devin Carter, Nick Clifford. Sirk olan Sacramento'da bu dörtlü. Ben burada en çok Cardwell'e yükseğim. İkinci en çok da Devin Carter'a yükseğim. Yani Raynaud da çok iyi bir maç oynuyor. 19-22'lik performanslar gösterdi de. Yani Raynaud'la Cardwell birbirini baltalayabiliyor yeri geliyor.
Sabonis oynamadığı sürece öyle olmuyor.
Tabii.
Ben mesela bir şeye baktım.
Sabonis bir şartı var tabii, Sabonis oynamayacak.
Biri 38 dakika alıyor mesela, biri 32 dakika alıyor. Hani beraber de oynatıyor.
Öyle de oluyor. Hı. Aynen öyle.
İşte center for power forward gibi de oynatıyor bazen.
Hı hı.
Yani şu an Sacramento'da ana rotasyon haricinde kimi alsanız olur.
Aynen öyle. Kesinlikle az ikisini almaya bakın. Clifford bence bu dörtlü arasında en az önceliklendirdiğim adam. Devin Carter da iyi bence.
Hı hı.
İyi olacak da. Şu an her ligimde zaten sahipli. Day'Ron Sharpe, Nicholas Claxton bir yerde gidecek ve Day'Ron Sharpe çoktan oynamaya başladı. Muhtemelen yerde değildir.
Hı hı.
Muhtemelen yerde değildir. Sharpe da onlardan biri. Neste, Traore, Clowney ve Danny Wolf da bu adaylardan biri.
Gençler Birliği için önerilerinden mi bahsediyorsun?
Aynen öyle.
Traore falan.
<laughs> Gençler bir Traore, Wolf. <laughs> Bu da bence iyi bir dörtlü. Brooklyn Nets'te kesinlikle alınması gerekiyor. Yani mesela Wolf'u şimdiden stashlemeye gerek yok ama Traore ve Clowney'i ben şimdiden almaya gerek var. Day'Ron Sharpe zaten yerde değildir.
Wolf da mesela sezon içerisinde fırsat bulup parlayıp sönen, parlayıp sönen bir oyuncu.
Hı-hı.
Yani hani şey gibi değil.
Hı-hı.
Birden şans buldu ve patlayacak gibi değil. Dediğim gibi Wolf daha az öncelikli.
Tabii. Hı-hı.
Çünkü şans bulduğu zamanlar da oldu. Onu çoğunlukla değerlendiremedi. Hani şimdi daha çok zamanı olacaktır.
Hı-hı.
Belki daha çok fırsat bulabilir ama diğer isimler daha öncelikli tabii.
Aynen öyle. Katılıyorum. Jalen Smith sahaya çıkabilse kazanacak ligleri. Şu an Silly Season silly oldu. Silly Season winner da <laughs> bir sahaya çıksın ama Jalen Smith yerde değildir gene muhtemelen.
Yok, aynen.
Jalen Smith. Sam Merrill ve Jaylon Tyson. Jaylon Tyson yerde değildir. Bir ara yere gittiği dönem oldu. Şu an yerde değildir. Sam Merrill muhtemelen yerdedir. Sam Merrill'a bir bakın derim. Eğer yerdeyse özellikle üçlüye ihtiyacınız varsa Sam Merrill'ı değerlendirebilirsiniz.
Çok sakatlanıyor.
Çok sakatlanıyor aynen.
Sakat, aynen.
Hı-hı.
Yani onu kaldırabilecek şeyiniz varsa direkt stashleyin.
Max Christie, Brandon Williams, Naji Marshall. Naji Marshall bir sakatlandığına bakalım durumu ne olacak emin değilim. Cooper Flagg All-Star arasını kaçırıyor. Durumu ne tam net değil. Bu açılardan Max Christie ve geçen sezonda çok iyi patlama yapan belli dönemlerde Brandon Williams bence öncelikli iki add. Max Christie de yerde değildir.
Kyrie gelince ne olacak?
Bence ama Kyrie dönünce sen sayıyı kazanacaksın. <laughs> Sayısını kazanacaksın.
Sayı asisti kazanacağım Kyrie'den.
Max Christie yerde değildir ben sanmam. Değil mi?
Yok, çok uzun zamandır değildir.
Yani gene bir ara bir düştü Max Christie yere de.
Düştü ama geri hemen alındı zaten.
Gene alındı. Aynen öyle. Christian Braun muhtemelen liglerinizin yarısında yerde olabilecek bir oyuncu. Şu an bir yavaş yavaştan form tutuyor. Watch listlerinde var. Ama henüz bir add yapmadım.
Hı hı.
Christian Braun'u düşünebilirsiniz. Tim Hardaway Jr. ile birlikte.
Tim Hardaway Jr. da sürekli yere atılıp alınan, yere atılıp alınan, hani matchup'ınıza göre üçlük kazandırabilecek bir oyuncu.
Aynen öyle.
Christian Braun sezonun hayal kırıklarından biri, zaten konuşmuştuk daha öncesinde.
Aynen öyle. Yani mesela
O zarı atmam için bir iki maç daha görmem lazım Christian Braun'u.
tabii ben de aynı o fikirdeyim.
Ha, belki o zaman da alınmış olacak ama o riski alacağım ama kaybetme riskini alırım.
Aynen öyle. Tim Hardaway Jr. da şöyle bir oyuncu. Mesela 2 hafta Denver'dasın. 4 maç 8 maç. 3.5 tane üçlük attı maç başı. Etti mi sana 28 üçlük 2 haftada.
Aynen.
Üçlüyü kazandı adam.
Aynen.
Yapar. Golden State Warriors biraz çalkantıda. Moses Moody ve Gui Santos. Kesinlikle alınmalı. Kesinlikle alınmalı. Özellikle Şafak'ın dediği gibi Curry'nin durumu bu saatten sonra ne olacağı belliyken.
Hı hı.
Pacers, Quentin Jackson. Pacers çok fazla şu an injury report bildiriyor. Quentin Jackson oradan bir aradan sıyrılıp ben devamlı yüksek olacağını düşünmüyorum ama şöyle bir haftayı bir kesin kazandırabilir.
Siakam da yatırabilirler.
Tabii.
Zubac'ı zaten yatıracaklar muhtemelen.
Hı.
O yüzden bu topu birileri kullanacak. Birileri bir rebound alacak, bir şey olacak. O yüzden Indiana rotasyonunu yakından takip etmek lazım.
Aynen öyle. Ty Jerome zaten stashlenmeye başlamıştı. Asla yerde değildir. Son döndüğünden beri de top 15, top 20 oynuyor.
Aynen.
Ama gene bir belki 10'lu ligde yerdedir. Kesinlikle alın. 12'de asla sanmıyorum yerde olduğunu.
Hı hı.
Kel'el Ware ve Pelle Larsson. Kel'el Ware hocasıyla barışırsa, Pelle Larsson da rotasyon süre bulmaya devam ederse kesinlikle silly season'ı kazanabilirler.
Hı hı.
AJ Green, Jericho Sims. AJ Green özellikle ben şu an yerde olmaması gerektiğini düşünüyorum hiçbir ligde. Çünkü çok ısındı bu ara. 2-3 hafta daha böyle gidebilir. Bunları gösterdi. Jericho Sims de bir yeni yeni başladı. O da iyi şeyler gösterebileceğini düşünüyorum. Özellikle uzun.
O da Giannis gelene kadar süre bulur muhtemelen.
Aynen öyle. O da uzuna ihtiyacı olan şimdiden alsın Jericho Sims.
Ha, yapacaksanız şimdi yapın yani. Ya da baktınız Giannis geldi bir daha gitti.
Aynen öyle.
Takımın bir yere gideceği yok çünkü.
Aha.
O zaman Jericho Sims daha da kıymetli hale gelebilir.
Aynen öyle. Wolves'a yine geçen Ayo Dosunmu? Net bir winner değil bence. Yerde de olduğunu düşünmüyorum. Ama iyi bir dönem geçireceğini düşünüyorum.
Ha, aynen yerde de bulamazsın.
İyi bir dönem geçireceğini düşünüyorum.
Aynen yerde bulamazsın.
Jeremiah Fears iyi topçu.
Güzel. Olacak gibi o çocuklar.
Çok gözü kapatıp koşuyor içeri ama ya. O özelliği sevmiyorum.
Yani o çocuk olacak gibi duruyor.
Olacak gibi ama aynen.
Bir de şu an yani New Orleans'ın en büyük avantajı, daha doğrusu New Orleans oyuncusu olan takımların en büyük avantajı pickleri kendilerinde değil.
Hı. Aynen öyle. Yatıracak bir durum yok.
Aynen aman bu bizim genç prospect, bu saatten sonra bunu yatıralım diyecekleri bir durum yok. Derik Quinn ve Jeremiah Fears sahipleri için bence güzel haber. Trey Murphy için nasıl olur? Çünkü zaten gitmek istiyor.
Aynen.
Belki kendi yatar. O ama zaten Trey Murphy sahibi herkesin en başından beri aldığı risk buydu yani.
Aynen öyle. Keza Zion da bu sene çok istikrarlı olmasına rağmen.
Aynen.
Isaiah Joe 12'de 14'te muhtemelen yerde değildir. SGA'de yokken muhteşem bir dönem geçiriyor.
Aynen.
Isaiah Joe'u da kesinlikle eklemelisiniz. Silly sezonda da iş yapacağını düşünüyorum. Jalen Williams'e dönemi belki playoff'a kadar yatacak. O da belli olmaz. O yüzden Isaiah Joe.
Hı hı.
Suggs, şu yüzden alalım Suggs'ı listeye. Sakatlandığı dönem atıldı oldu. Şu an son ben gördüm, aldım hatta.
Hiç görmedim.
<laughs> Yerden. Jalen Suggs, şöyle bir durum var Suggs'ın. Yanlış hatırlamıyorsam son 10 günde rank 1. Jalen Suggs muhteşem bir dönem geçiriyor.
Ki FG'sinin rezalet olduğu haliyle.
Aynen öyle. Aynen öyle. İğrenç bir FG'si var ve muhteşem bir dönem geçiriyor ona rağmen.
İğrenç FG'siyle bu hallerde.
Suggs da sezonu kazananlardan biri olma ihtimali yüksek.
Hı hı.
Dominic Barlow, Adem Bona, Quentin Grimes. Grimes'a zaten hakkını ödeyemeyiz. Geçen sezon ligleri kazandı direkt Quentin Grimes. Barlow bu sene Paul George'un yokluğunu itibaren tekrar ilk 5'e yerleşti ve iyi de gidiyor. Embiid'in de istikrarı göz önüne alınınca Barlow takımlarda olmalı. Belki 12'li ligde değil ama 14'lerde kesinlikle olmalı. 16'larda yükseklerinde. Adem Bona şu an stash'e de gerek yok bence ama watchlist'te olmalı.
Yani playoff'lar yaklaşırken Embiid'i daha fazla dinlendirecektir Philadelphia.
Aynen. Tabii. Hı.
Oraya mümkün olduğu kadar diri tutmaya çalışacaktır.
Hı.
Tabii bu bizim fantezi playoff'larına da denk gelme ihtimali var. Belki bir tık sonra olma ihtimali de var.
Aynen.
Ama çok rahat atılacak bir zar. Özellikle Barlow.
Aynen öyle. Bence de. 38'e geldik. Collin Murray Boyles her liginde aldım.
Hı hı.
Sakatlandı, her liginde attım.
Hı hı.
Şöyle bir sıkıntı var. Poeltl'a döndü, 20 dakika oynuyor. O da 22-23 dakika oynarsa Collin Murray Boyles bir işe yaramayabilir. Ama kesinlikle watch list'te olmalı. Muhteşem bir dönem geçirdi o da.
Poeltl oynayacak mı?
Tabii yani Poeltl'ın da durumu belli yani. Poeltl'ın oynamayacağına zar kolaylıkla atılabilir. O yüzden de Collin Murray Boyles şu an stash'te de durabilir.
Hı hı.
Özellikle durumu rahat takımlarda.
Hı hı.
Gene Raptors'tan Mamukelashvili maça iyi başladığında acayip götürüyor. Çok fazla üçlük atıyor.
Çok gaz oyuncusu ya.
Çok gaz oyuncusu. Hani Euro...
Bizim Cedi Osman'ın NBA zamanı gibi. Hatırlıyor musun? Cedi ilk üçlüyü attı mı 20 sayılara çıkardı.
Tabii aynen hatırlamam. <laughs> 20 sayıya çıkıyordu.
Yoksa 8'de 1.
Mamukelashvili gibi bir oyuncu Euroleague'de olsa mesela acayip bir şeyler olurdu.
Tabii.
Son olarak Wizards'tan yine oyuncularına yatırmaya aday bir takım. Justin Champagnie ve Will Riley. İkisi de %70, %80 sahiplidir 12'lerde. Yükseklerde %100'e yakın bir oranı vardır. Justin Champagnie ve Will Riley'de de gözümüz olsun.
Çünkü onlar da forvet rotasyonu bayağı azalttılar. Khris Middleton'ı da yolladılar bu AD takasında vesaire.
Sarr da 2 hafta yok. En az.
Aynen yani hani yatırmasalar bile şans bulma şansları var.
Hı.
Champagnie bazen böyle saçma sapan rotasyondan da kesiliyor bu arada. Hepsi oyuncunun da suçu değil.
Tabii. Hı.
Bazen rotasyondan da kesiliyor.
Wizards'ta şöyle bir sıkıntı var. Herkes 20 dakika oynayabiliyor.
Aynen.
Aynen.
Yani doğru zamanda doğru oyuncuya sahip olmak çok büyük kumar Wizards'ta ama hafta kazandırabilecek bir kumar.
Hı. Tabii. Tabii. Bu 41 kişilik listede en başta saydıklarım, bir de ek olarak Moses Moody, G. Santos, işte Isaiah Joe, Fierce, Clowney, Traore gibi isimler, Sharpe gibi isimler bizce ön plana çıkacak. Evet, çoktan da zaten bizim liglerimize sahipler.
Aynen. Aynen.
Tamamdır. 25. bölümde bu şekilde bitiriyoruz. Yorumlarınızı, like'larınızı bekliyoruz. Bizi motive ediyor. Hemen 9 günde tekrar geri gelebiliyoruz. Bir dahakine belki 6 günde geliriz. Bir dahakine 3. Var mı kardeşim ekleyeceğin?
Teşekkür ettim. Hem yorumlar için dediğin gibi hem de işte sağ olsunlar izleyicilerimiz geç kaldığımız özellikle yayınlardan sonra nerede kaldınız diye sürekli yorumlar geliyor.
Hı?
Biz mümkün olduğu kadar kısa tutmaya çalışıyoruz. Biz de dediğin gibi mutlu oluyoruz, motive oluyoruz yorumları vesaire gördükçe.
Aynen öyle.
Arayı çok tutmamaya çalışacağız elimizden geldiğince.
Aynen öyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.